HDP'yi kapatmakla ne amaçlıyorlar, ne hedefliyorlar?
Yani şimdi şu, yani kısa günün hesabı yapılıyor. Seçim sonrasında, yani bir mağduriyet olduğunda kapatıyorsunuz bu partiyi. Bu parti ya da o partinin gönüllüleri, demokrasi isteyenler, eşitlik isteyenler, Kürt halkı, ona gönül verenler, emekçiler yeniden onu kuruyorlar. Bizim de partimiz kapatıldı bakın daha önce. Kürt sorununda demokratik çözüm istediği için programında bir madde geçiyor diye kapatıldı. Yeniden kuruldu, yeniden ayağa kalktı. Küllerinden doğar devrimci demokratik partiler. Ama burada hesaplanan iş şu. Küllerinden doğacaksa da seçimden sonra doğsun. Biz şu seçimi hele bir alalım. Sonra bunların icabına bakarız. Zorla, şiddetle, baskıyla tek parti, tek adam rejimini, faşist bir yönetimi de inşa ederek, anayasasıyla, yasalarıyla kökleştirerek zaten bir silindir gibi ezer geçeriz hesabında oldukları için şu an onların bütün derdi bu 3 ayı kurtarmak. Orada da eşitsiz koşullarda yarışmak istiyorlar. Yani hazine yardımında eşit olmayacak, eli kolu bağlanmış bir muhalefet görmek istiyorlar. Üstelik bu baskı sadece HDP'ye de değil, biliyorsunuz. CHP'li, İYİ Partili vekillere fezleke var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde operasyon var, kuşatma var. Daha B, C, D planları, senaryoları ne olacak bunları da göreceğiz. Dolayısıyla bütün dert muhalefetin elini kolunu bağlayarak, halka gözdağı vererek, hatırlıyorsunuz daha önce de 400 vekil vermezseniz şu olur ha tehdidinin başka bir versiyonuyla karşı karşıyayız.
Evet.